Benim kanalımda Delta Force oyunu Force oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün e, e, internet kafeye gidersem size hadi Zula hesabım Zula hesabımla Zula hesabımla video çekeceğim. Şifremi şifremi size göstermiyorum tabii ki de. Sen göremezsiniz. Ama bazı arkadaşlarımız var, bilgisayar tuşlarını ezberlemişler. Nereye bastığımı, nasıl yaptığımı anlarlar diye. İsmimi, şifremi gireceğim. Ondan sonra videomu başlatacağım. Yanlış anlamayın ne olur. Hadi ya. Ama oyun gerçekçi iyi ha. Adamı hala daha çözemedim. Oyunda zombi mombi yok ki. Ne alaka böyle? Maske de yok suratında. Surat maskesi. Neyse. Bak operasyonu yükleyemedim. Operasyon yükleyeceğim ben ya. Operasyon hiç yapmadım ben. Hep saldır ve savun. Hep saldır ve savun. Nereye kadar be? Lo. Hı. Oo, yıldırım yıldırım diyor. Yıldırım ne? Hızlı tepe savaşı. Ekibinle zorlu görev mücadelesi U S D ile güçlendirildi. U S B. İlk başta şunu oynayalım. Bunu, bunu oynayalım. Ananı sikeyim. Hiçbir şey yapmadım. Bak sadece duvara vuruyordum. Kendi kendine şarjım düştü ya lan. Tövbe bismillah, tövbe bismillah ya. Şuradan şöyle hemen savaş seçelim. Tepenin kralları, yıldırım. Yıldırım.
Bir de bunun indirmesi var valla. Hiç uğraşamam. Ver tepenin kralları ver. Bir de tepenin kralları deneyelim. Deneyelim lan, deneyelim. Vurarım vallahi ekrana bak, önünün ortasına kırarım ha. Nasıl deli oldum bak. Hadi sen artık. Telefonu korkutma şekli. Ama hepsinin böyle bir artısı var. Oha. Bunun kız halini vermiş bana. Ama ben kız olmadığım için. Hiç gayemde değil, gayemde, gayemde değil. Kız değilim çünkü. Erkeğim oğlum. Erkek adam değil, erkek adam öyle lan. Kız savaşa girer mi hiç? Bir patlama sesi duysa ölür amına koyayım. Kızlar ojeyle mojeyle ne isterse alınıyor. Erkekler sanayide, sanayide. Kızlar yani mal, bazı mal erkekler oluyor. Gidiyorlar sanayide çalışıyorlar çalışıyorlar. Bütün parayı sevgililerine basıyorlar. Buradan o aptal arkadaşlarıma sesleniyorum. Al bir şey de kıza söyleyin, o size para versin. Ha biz mesela benim, benim sevgilim var mesela arkadaşlar. Ona biz her zaman eşitiz. O ödüyor, ben ödüyorum. Yarı yarıya yani. Öyle ben ödeyeceğim de o ödemeyecek de yani. Yani o, öyle bir şey yaptığınızda erkeklik sanmayın. O gerizekalılık bir kere. O tür şeylere erkeklik sanmayın. O mallık bir kere. <laughs> Kıza para yedirilir mi oğlum? Siz mal mısınız lan? Şeytanla kız aynı çuvala koymuşlar. Şeytan isyan etmiş Allah. Allah'ım madem bunu yarattın beni de <laughs> yaratıyorsun diye. Kızda daha iyi şeytan var oğlum. Ben araba alacaktım bak alamadım.
Düşman güçlerini püskürtün.
Alını. Konuşma da Türkçe ya. Allah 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 Allah. Asker Allah diyorlar. Çok iyi. Koş. İtici çalıştır. Benim adam uçuyor bana. Abi ben bombayla giriyorum ortama. Sıkayım mı? Sıkayım mı? Sıkıyorum.
Geriye düştük. Karşılık vermeye hazır olun.
Sıkıyorum. Sıktım kaçıyorum.
A sektörü güvende.
Geçici bastım bir tane daha. Gire gire.
A hedefi bizim.
Yenile. Galiba bunlar C M'yi işgal etmiş, ben basıyorum.
B sektörü kontrol altında.
Aha geliyor geliyor bir tane gerizekalı.
Amına kodumun askerisi. Özürlü. Biz burada kaç kişi sen bizim aramıza geliyor. Üstümüzü başına tek başına.
Müttefik askerler C hedefini etkisiz hale getiriyor.
E kendini ne zannediyorsun lan? Sen savunmacı değil misin? Gerizekalı oğlum benim. Malla bunlar. Geçmiş olsun. Ay buna sıktım. Çok sıkan var ha. Babam da mı bu oyunu oynuyordu be? Çok iyi oynuyor ama. Abi ya gidip içeriden can alacaktım. İstikafçı. Siz atın lan benim başıma. Şu garadan mı korkuyorsunuz oğlum? Yüz kişisiniz ha. Yardım yardım.
I'm injured. Help me.
Bak ben az bir şey daha size yapıyorum. Hadi.
I need help.
Lan hadi. Kafama sıkacaklar. Koşun verin gari. Bir tane yirmi çıkarttık.
Help me.
Kimse beni kurtaramaz ki. Şu anda yine gelen aşırı. Helikopter helikopter yok mu oğlum? Tank ver. Sen bana bir tane tank ver. Sen bana tank ver. <laughs> Şimdi onlar düşünsün. Yönü nasıl veriyoruz abi? Bununla mı? Tank kullanmak zor iş ha. Siz düşünün lan şimdi. Aman kodukları. Nerede lan? Çıkarım ha.
Düşman E hedefine saldırıyor. Müttefik askerler B hedefine saldırıya geçiyor.
Aman kodum. Ben de bak burada benimle gaye mi geçiyorsun oğlum? Oo, o da bomba atıyor. Bize kurşun da var ha. Söyleyeyim bize. Bize, bize kurşun da var ha. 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 Kaçma. Aman kodum.
Yeterli değil.
Giren yere giriyor.
B sektörü ele geçirildi.
C hedefi bizim. Düşman güçleri sektörlerin çoğunu kontrol ediyor.
Sen. Ol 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 ol. Tank kullanmak zor iş ya. Kafanı sağa sola çevirince yön tuşları değişmiyor. Ulan yere gel. Oha, adam biri yanlışlıkla ezdim lan. Karşımda düşman varmış. Ay bacı. Nasıl pusmuşlar şimdikiler. Hadi lan. Alo sıkarım bak bana sinirlendirme. Oo, bana karşı gelen bir tank var. Yok. Bir metre sıkmadı mı? Orospu çocuğu sen nereden sıkıyorsun bana? Şimdi pisler bana bak. Bak senin de bazı karın amına deşeceğim seni. Ya helikopter nerede? Helikopter.
E sektörü ele geçirdi.
Helikopter nerede?
E hedefi bizim.
Sikmedim oğlum ben sizi. Ha? Gönder lan beni. İn aşağı. Yavaş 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 yavaş. Amına koydukları.
Askerler C hedefini etkisiz hale getiriyor.
Koyduklarına siktiğim koydukları. Ya şimdi A'ya A bizden, A bizden. D'ye uç, D'ye uç. Oo, C'de bizim adamı sıkıştırmışlar. Gel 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 gel.
E hedefi saldırı altında.
E'ye saldırıyorlar. Ana mekana. Hep sikerim ha. Lan. Lan.
Oğlum bunun ekranı ne şimdi? Hı.
A sektörünü güvenceye aldı. A hedefi güvende. C sektörü güvende. C hedefi güvende.
Oğlum şimdi üç modda nasıl çıkacağız lan? Kafayı yedim ha. Üç moddan çıkmam lazım. Nasıl çıkıyoruz? Arkadaşlar bir şey göstereyim. Uçaktan mı atlayayım ama? Üç moda nasıl girdim? Buraya mı bastım? Ha bundan mı? Ben ne diyorum, nasıl yapıyorum diyorum ya. Harika harika.
Düşman güçleri sektörlerin çoğunu kontrol ediyor.
Ama E'yi aldılar.
Müttefik askerler E hedefine saldırıya geçiyor. Düşman C hedefine saldırıyor.
Oğlum C nerede? Ben önümü göremiyorum ki. Nasıl? Ha. İçerideki her kimse var ya, onun ağzına sıçacağım şimdi. Nerede? Hayırdır lan? Size mi iş koydunuz lan? Hayırdır? Size mi iş koydunuz?
Delirtmeyin lan adamı. Etaburlar. Atın lan aşağı.
B sektörü güvende.
Amına benim gözünü siktiklerim.
B hedefi bizim.
Kim lan? Oğlum bir kıpırdama. Senin o bacınız. Oğlum siz niye bizim hedefleri çalıyorsunuz? Hırsız mısınız? İndirin lan helikopteri. Yavaşça ama yavaşça. Heh. Dur böyle değil, böyle değil, böyle değil. Şöyle ayarı ver, ayarı ver. Hemen iç modu ver. Helikopteri indir yavaş. Heh. Tamam. Şahısa geçtiğim gibi helikopterin başına toplandı düşmanlar. Aa, ben salar mıyım? Salmam. Şimdi C'ye baskına gidiyoruz. Hatta D'ye gidelim. Sizin ben amınıza koyayım. Yine helikopteri aldınız değil mi? Lan oğlum siz niye kendiniz olmayan eşyaları çalıyorsunuz lan? Bizim takım da kahpe olmaya başladı. Helikopteri bir verin bana. Amına koyayım.
Müttefik askerler D hedefine saldırıya geçiyor.
Sen arkadan mı saldıracaktın? Yavşak seni.
A hedefi saldırı altında.
Sen nereye gidiyorsun? Ben senin amına koyduğum. Şimdi bir arkadan sıkıyorum. Nerede? Amına koydum çocuklar. Arkadan ne istiyorsun? Sen mi düş? Sen de orada rastgele sıkma sen bana sikerim ha. Ne rastgele sıkıyorsun lan? Baba. Senin amına koydum. Sana ne sıkıyorsun? Düdük. Oğlum bir bitin lan. Bas itici bas. Şimdi siktir ya.
B sektörü ele geçirildi.
Bir C kaldı.
D hedefi güvende.
Allahu Ekber. Lan oğlum etebor. Bak beni sinirlendirme. Senin ağzına sıçacağım ama.
Kamuflaj dumanı geliyor.
Ben bu işin var ya en iyisini gördüm ha. Boşuna mı kaçtın lan? Hayır lan. Bir dakika abi.
Saldırısı hazır.
Gel lan.
Evet, emo ver emo. Ben C G ele geçiriyorum. Benim helikopteri çalayım galiba, buraya bomba yağdırıyor. Lan oğlum. Lan oğlum. Oğlum. Lan.
C sektörü ele geçirildi. C hedefini ele geçirdi.
Karı kaç karı. Benim karım galiba. Yani benim kız halim. Karım. Şuraya yatırız. <laughs> Şaka yaptım şaka. Linç yiyeceğiz valla. Güm. Atıştırdım. Hadi yat aşağı. Ses kalktı bir tane de. Şuraya.
Müttefik askerler B hedefini etkisiz hale getiriyor.
Bir yerdeki yüksekteki paneli bana salın bakayım. Verin ama gelen geçeni tarayacağım. Çık oraya geçiyorsa küfür ederim.
Düşman A hedefine saldırıyor.
Hadi B'ye saldırmaya bir cüret ederim.
Yeniden canlandırma cihazı konuşlandırılmaya hazır.
Geldiler amına koyayım.
B sektörü ele geçirildi. B hedefini ele geçirdi.
Bir kişi, bir kişi indirdik. Aracı terk ediyorum. Karı sen sür. Ben savaşa gidiyorum. Oo sen yaşıyor musun lan? Çok sevgilim. Kendimi nasıl patlatabilirim? Nasıl şundan ya? Öyle. Ben bir de helikopterle böyle adamların üstünden üstünden uçacağım. Helikoptere ben. Gönder.
Bu sefer yenildik. Gelecek sefer her şey farklı olacak.
Abi ben helikoptere doğmuştum ama. Ne kadar şey görmüştü değil mi? Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle. Hemen unutayım. Oğlum ne oluyor lan? Kafayı yedim o bize be. Biz arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.